Anlattı. Ben daha çok siyasi kısımdan bir söz etmek istiyorum size. Şu anda toplumda şöyle bir algı var. Sanki toplumda bir adaletsizlik söz konusu, adalet yokmuş gibi bir algı söz konusu. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum ki, özellikle hukukçu olan arkadaşlar içinde bilirler. Toplumda işte 10 tane 20 tane suçu vardı, dosyası vardı. Niye salıverdiniz de işte polisi şehit ettirdiniz, işte bu kadını öldürttünüz gibi böyle bir adaletsizlik duygusu oluşturulmaya, bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Ama şunu bilin ki insanların ne kadar çok dosyası olursa olsun, eğer o karar kesinleşmemişse ve UYAP dediğimiz sisteme işlenmemişse şu anda adli sırrı tertemiz gözükür. Bu boşluğu gördüğümüz için şu anda biz hükümet olarak bir yeni çalışma gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra yeni bir birim oluşturuldu UYAP sistemi içerisinde kişilerin kaç tane şu anda devam eden soruşturması, dosyası veya davası varsa hakim görecek. Eskiden göremediği için tutuklamaya karar veremiyordu. Çünkü kesinleşmiş bir karar yok. Bir yıl içerisinde adam 10 tane suç işlemiş, 20 tane suç işlemiş. Ama bunun karşılığını göremediğimiz için bir işlem yapamıyorduk ama inşallah bunu bu dönemde çıkartacağız ve insanların hangi suçları, hangi dosyalardan yargılandığını, yargılamanın ne aşamada olduğunu hakimlerimiz görecek, ona göre de karar verecekler. Bir de son günlerde bir Yeni Doğan çetesi çıktı biliyorsunuz. Bu bebekleri işte özellikle yoğun bakım ünitesine gönderip oradan bunun üzerinden para kazanmaya çalışan kişiler var. Burada da bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Sizler bilin diye anlatıyorum değerli hemşehrilerim. Buradaki bu çetenin tamamı neredeyse CHP üyesi. Bir tanesi CHP belediye meclis üyesi. CHP'de yönetici olmuş doktorlar. Bir tanesi PKK'dan dolayı yargılanmış, ceza almış doktor tekrar görev başlatılmış. Hukuki prosedür içerisinde olan şeyler bunlar. Ama sanki toplumda öyle bir algı var ki o dönem şu andaki Sağlık Bakanımız o dönem İstanbul İl Sağlık Müdürü'ydü. 24 Nisan'da gerçekleştirilmiş bu operasyon ve bu operasyon içerisinde Sayın şu andaki Sağlık Bakanımız o dönemin İl Sağlık Müdürü Kemal Bey de var. Dolayısıyla bu çeteyi çökerten aslında hükümetimiz. Ama öyle bir şey anlatılıyor ki sanki biz böyle bir şey yapmışız, çeteler oluşturmuşuz, insanları öldürüyormuşuz, bebekleri öldürüyormuşuz, sağlık alanında çalışmıyormuşuz gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor. Ama şunu söylüyoruz, sosyal medyaya inanmayın. Sosyal medya bir algı üzerinden çalışıyor. Yani bu olayı 3 milyon kişi, 4 milyon kişi retweet etmiş, dinlemiş. Doğrusunu buradan anlatıyorum. Belki 100 kişi, 500 kişi, 1000 kişi dinleyecek. Geriye kalan 2 milyon küsür kişi yine kafasında yanlış algıyla, yine yanlış düşüncelerle, yine yanlış adaletsizlik algısıyla maalesef o günü bitirecek. Dolayısıyla biz buradan söylüyoruz, hükümetimiz hem adalet alanında hem diğer sağlık alanında gerçekten elinden gelen her türlü şeyi, her türlü imkanı kullanıyor, çeteleri çökertiyor ve bunlara gerekli cezaları da veriyor. Buna inanın, bunu sizlere söylüyorum, özellikle belirtiyorum. Evet, ben bugün özellikle tekrar yönetime devam eden Murat Başkanıma ve ondan önceki dönemlerde hem belediyelerde hem de teşkilatımızda çalışmış, kurucu olmuş, bugüne kadar hizmet etmiş tüm kardeşlerimize, abilerimize çok teşekkür ediyorum. Ahirete ihtiyar edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ve diyorum ki umudun, icraatın ve geleceğin adı AK Parti'dir. Buna inanın, inşallah hizmetlerimiz devam edecek. Ben hepinize tekrar buraya kadar gelip bizi Coşkuyla karşıladınız, coşkuyla misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.